Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nesta'in. Men yekfur ve lem yeş'ur. Bu önemli risalenin dersine devam. Diyor ve men harace ila mücemma'i ehlil küfri fi yevmin Neyroz. Nevroz bayramının kutlaması için çıktı birisi. Ve tazim ederek çıkıyor ha. Ve tazim şartı var orada. Fakat kefer, din dairesinden çıkar. Tazim için giderse. لِأَنَّ ف۪يهِ اِعْلَانًا لِلْكُفْرِ. Burada resmen küfrü desteklemektir. فَكَأَنَّهُ أَعَانَهُمْ عَلَيْهِ, küfrü desteklemiş. Ehli şirki küfür üzerine desteklemektir. Bu bir bayramdır. Tazim esas illettir. Hocam öteki bayramlar da öyle midir? İslam'ın ahkamları yerle bir etme tüm bayramlar küfür şiarı olmuş. Bu bayramlar öteki bayramların aynı Nevroz, aynı Neyroz, aynı mihricanlar hükmündedir. Bunu detaylı öğrenmek için İmam Zehebi bu konuda bir risale yazmıştır. Çünkü küfre iane, küfrü destekleme, küfrü ayakta durdurma ve tazim ederek gitmek nauzubillah şirktir. Ama hocam sırf görmeye gittim. Nevroz'u oynadılar, ben de baktım. Bu küfür değildir ama haram olduğu görünmektedir. Bazı alimler buna fetva verseler de dahi asas bu fetva eski ulema, hatta İmam Ebu Hanife hatırlıyorum, Nevruz'u kutlamak için, tazim ifade etmek için dinsiz döner bir yumurta götürdü diyor ha. Bu tehlikedir. Gördüm bazı alimler normaldir diyorlar, niyete göredir diyorlar. Doğru, burada tazim niyeti olması şart. Şimdi değerli kardeşlerim, Fi Zahiriye kitabı, yine Hanefi ulemamız, defa'a ila fakirin şey'en minel haram. Adam faiz parasını getirmiş, fakir birisine faizi veriyor. Haram. Yercü sevap. Allah için bana dua et, sevap kazanmak için. Buna dahi alimler kefere din dairesinden çıkar, haramı meşrulaştırdığından dolayı.
Sen haram bir şeyden sevap mı bekliyorsun? Ama hocam şu anda faizin noktaları çok. Bu parayı sadaka için vermesin. Hayır. Fakir fukara, mesalih-i müslimin, emval-i dai'a hükmü ne? Müslümanların maslahatı, ilim talebesi okutmak nice hizmetler. Oraya verilecek sevap arama. Kurtulmak için. وَلَوْ عَلِمَ الْفَقِيرُ دَعَا لَهُ بَعْدَ الْعِلْمِ بِتَحْرِيمِهِ. Fakir de bunun faiz olduğunu biliyor. Buna rağmen haram olduğunu biliyor fakir. Buna rağmen ona dua ediyor. Kefera cemiyen demiş Hanefiler. İkisi de hem o faizi veren sadaka niyetiyle küfre girdi, hem de ona dua eden kişi de nauzubillah. لأن الدعاء والتأمين إنما يكونان في ارتكاب الطاعة. Dua ve amin demek taatta olur. Bu haramda dedi. Halala haram tahlil tahrim noktasına girer. İmanı siler diyor. Niçin bu cümleyi söyledim? Hanefi uleması elfazı küfürde o kadar titizdir ki. Ama hocam niyet bunu kurtarmaz mı? Zahiren niyeti ondan halal bekleme değil de sevap değil kurtulmaksa inşallah kurtarır. Zaten niyeti o olmalı. Ve fil hulasa Hanefi alimleri. Men kâle ahsente lima huve kabihun şer'an kefer. Adam küfür bir iş işlemiş. Şöyle diyor. Mübarek olsun, iyi yaptınız. Allah hayırlı, hayırlı eylesin. Güzel işler yapıyorsunuz. Adam durmadan demokrasi küfürle kalkıp oturuyor, teksi iyi iyi. Bu da elfazı küfürdür. Kefer diyor. Adam haramın kabihun şer'an gitmiş bir kerhane açmış. O teksi de kutluyor. Adam bir kumar yeri açmış. O teksi de kutluyor. Adam bir içki yeri açmış. O teksi kutluyor. Mektuplar gönderiyor. İyi yaptın. Mutluluklar gibi laflar, salatalar. Kefere kavramını yine bak de ben demem ha. Hanefi uleması demiştir.
Evet. Ve fil hulasa, uzatmayacağım. Vel fetava es-suğra. Yine Hanefi uleması ha. Kâlel İmam Ebu Mansur el Maturidi. İmam meşhur. İmam Maturidi dedikleri İmam Ebu Hanife'nin yoldaşı. Bak imam ne diyor? Bazen ona murciye diyorlar ha. Bak bu alim ne diyor? Men kâle li sultani zamanina adil dahi dese kefer. Maveraun nehri düşün, imamı düşün. Hurasan'ı düşün, imamı düşün. bin iki yüz bin üç yüz sene, en az bin iki yüz sene ha. İmam Ebu Hanife'nin, İmam Maturidi'nin dünyaya gelişi, o dönemin zalim sultanlarına adil dediğinden dolayı İmam Maturidi elfazı küfür söylemiş, adamı tekfir etmiştir. Bizde olsaydı sapık olarak değerlendirirlerdi, öyle değil. İşte bu incelikleri bilmezsen imanda kendini koruyabilir misin? Adam şimdi küfür sarayına İslam sarayı diyor. Adalet sarayı diyor. Adam hatta demokrasiye İslam diyor. Allahu Ekber. Ya arkadaşım, ya Müslüman ol ya demokrat ol. Yok dedi. İslam ile demokrasi, demokrasi şuradır dedi. Gel de bundan kurtul. Nice işler var. Hatta biraz daha ileri git. Hukuk cem'dir. Müfredi haktır. Bunu da Allah'ın kanunundan hariç tüm kanunlara hukuk fakültesini okudum diyor. Nereye gidiyor sence? Bu elfazı küfür değil midir? Araplar Amerika parlamentosundan bahsederken ne diyor biliyorsun? Meclis-i Şuyuh diyor. Estağfirullahül azim. Öyle ne meclis-i şuyuh? Meclis-ül müşrikin desene. Diyemiyor. Allah şimdi bak Siyonistleri şimdi dün akşam tonlarca öldürdüler mazlumları. İşte o pis müşrik Arapların yüzünden oldu ha. Mazlum Arap kardeşimizi kastetmedik inşallah.
Evet, niçin ya İmam Maturidi kendi dönemin sultanı zamanına adil diyene dahi tekfir ediyorsun ya İmam Maturidi rahimehullah? İlletin nedir, delilin? Dedi لِأَنَّهُ لَا شَكَّ فِي cevrihi haramun bi yakin. Zalim olmandan şüphe yok. Bizimki zalim falan değil ki. Bizimki resmen o taraftan öyle değil. Keşşemsi fi rabiatin nahar açıktır. Küfürle kalkar, şirkle oturur, bir ayağı camide, bir ayağı kilisede. Ve men haramun bi yakin. İmamın sözü ha. Ve men ceale mahu haram bi yakin adlen. Allahu Ekber. Dikkat et imamı. Sen haram-ı yakini adalet diyorsun. Bir de kendine de adalet demezsin. Estağfirullahal azim. Küfre şirk, şirke küfür, onu ona boyala, bunu boyala. Fakat kefere fetvasını bir daha tekrarladı. Acaba İmam Maturidi bizi yakalasaydı bu asırda, ki o dönemde Horasan Maveraun Nehr açık küfür yok. Zulüm var. Bize ne diyordu bu İmam Maturidi? Şu anda düzeni, tağutları, ideolojiyi destekleyen selefi geçinenler, tüm canıyla, malıyla onlara kurban olan Maturidi geçinenler. İmam Maturidi bu Maturdicileri yakalasaydı ne diyordu sizce? İmam Ebu Hanife Haneficileri görseydin, Hanefanileri, ben ona Hanefi demiyorum ha, Hanefanileri görseydi ne olurdu? Ev kâle in a'tanillâhu'l cenne dune filan la uriduha. Ben dedi filan sanatçı cennete gelmese gitmem cennete. Allah cenneti verse de reddederim. Bu da elfazı küfür saymışlar. Ya da dese filan adam cennete girerse çok kötüdür, ben cennete gitmem. Onunla cennete dahi gitmem dese nauzubillah yine küfürdür. Uridul lika ve la uridul cenne. Ben Allah'la karşılamak istiyorum. Lika. Ha ha, Hanefileri dinle. Ben likaullah'ı istiyorum. Cennet istemiyorum. Bu da küfür. Ondan Şeyh Diyar Rom, İmam Ebu Suud. Ebu Suud Kanuni döneminde bir Şeyhülislam'dır rahimahullah. İmam ne diyor? O dönemde bir fetva geldi. İmam daima fetva verir Ebu Suud. Ebu Suud'un fetvalarını okuyun. Cennet nedir? Birkaç köşk, birkaç huri. Bana seni gerek, seni. Diyen kimdi? Yunus Emre. Ebu Suud Yunus Emre'nin küfrüne fetva verdi. Okuyun. Bak lika diyor. Cennet nedir? Bak cenneti de aşamıyor ha. Bana seni gerek, lika gerek. İşte Hanefilerin bu fetvası Ebu Suud uygulamış ve ilk uyguladı da Veliyullah geçinen Yunus Emre'ye uygulamıştır. Kale Şeyh Zade fi Mecme'el Enhur var. Mecme'ul Enhur. Derelerin birleşme noktasıyla der. Men emere raculen bil küfri keferel amiru fil hal. Adam diyor git şirki kabul et. Bak şu anda diyor puta tap. Küfür kelimelerini kabul et. Küfür ilkelerini kabul edeceksin, söyleyeceksin. Günahı da benim boynumda derler ya. Amir olan kişi hemen küfre girmiş. Tereddütsüz. Memur şirki işlese işlemese bu ayrıdır. Eğer işlerse küfre girer memur. İşlemese zaten küfre girmez. Amir tık küfre girmiştir. İşte İslam alimleri Hanefi ulemasını tevhid binasını nasıl savunduğunu gözünüzle hissetmeniz lazım. Niçin ya imam? لِأَنَّهُ istihfafun bil İslam. İslam'ı istihfafa almaktır. Binayı savunma değil, resmen şirke teşvik etmektir. Ve fid durar. Kimin kitabıdır Durar? Husro'nun. Allame. Ve rıda bil küfri nefsihi küfrun bil ittifak. Adam küfre, nefsin yaptığı küfre normal bakıyorsa, ben küfrü işlersem bir şey olmaz diyor. Rıza gösteriyor ya. Nauzubillah bu bir küfürdür. Küfrü bir rıda, küfrü gayrihi ise ulema ihtilafa girmiştir. Adam diyor ki Firavun ölmesin, küfür üzerine kalsın, ebedi cehenneme girsin. Küfrü bir rıda gayrihidir. Küfre girer mi girmez mi? İslam alimleri burada ihtilafa girmiş. Küfrün bir, bir, bir yani rıda bir küfrü gayrihi, rıda bir küfrü nefsihi nauzubillah götürür. Rıda bir küfrü gayrihi ihtilafül ulema olmuştur değerli kardeşim. Şimdi bir nokta daha söylerim. Yekfuru men nesebe ilallahi teala el mekan.
Biliyorsun Allah yukarıda mıdır, her yerde midir, bilmem nerededir, Allah'ını kaybedenler hep arıyor ya. Bu noktada ifrat tafrit bir de vasat ümmetin fikirleri var. Allah nerede? Allah fi semada olduğu açık ayet var. İmam Ebu Hanife de diyor, Cumhurul Ulema diyor. Ama mekana muhtaç mı? E emintum men fis sema diyor. Allah semada mekana muhtaç desen küfürdür. Yukarıda mana mekana muhtaç şeklinde desen şirktir. Ama Kur'an demiş fi sema, mana mekan değil ha. Fi sema ayeti nasıl öyle bırak? Numirruha ala zavahiri. Selef-i Salih başta İmam Ebu Hanife, İmam Malik vesaire ulema bu küfür değil. Tam tersine diyenler de var. İnna Allaha fi kulli mekan diyenler var. Bu da cehmiye düşüncesidir. Bak şu anda Allah her yerdedir. Her mekanda. Vahdetül vücude sebep olur. Öyle değil, hulule sebep olur. Sen içinde de. Fi kulli mekan bu. İlmiyle her yerde de ha. Cahil cahil konuşma. İlmiyle her yerde diyeceksin. İki şey ifrat tafrit. Allah mekana muhtaçtır. Kim dedi? Hangi ayette geçiyor? Yok. Allah her mekandadır. Değerli kardeşlerim, Haşeviyeler diyor Allah mekana muhtaç, bir mekan verirler, muhtaç yaparlar. Samediyeti düşer. Cehmiyeler de diyor ki Allah her yerdedir. Vasatı ne? Allah Kur'an sünnette nasıl kendini ifade etmişse öyle, detaylıya girmem. Buna ehl-ü tafvid denilir. Ehl-ü tafvid. Hocam ehl-i tafvid ne demek? İnna Allah esteva alel arşi demiş. İstivaen yeliku billah demiş. Bizim büyük ulema ve sükut etmiş. Tafvid bu. O tekileri bazı eş'ari maturidilerin müteahhirleri durmadan tevil etmişler. İstivai mana istevla diyen bazı eş'ariler, bu da mu'tezilelerden etkilenmedir. Yedi bir mana kudret, mu'tezileden etkilenmedir. Ama küfre girer mi? Hayır. Elinde tevili mesuh var. Küfre girmez. Ama en eslem, en ahkem, en akal Selef-i salihimizin buyurduğu gibidir. Üzülerek söylerim, bu meseleleri yazarken fi zilal el akide İslamiye bunları araştırdım Suudi Arabistan'da İbn-i Hüseyin El-Kavaidül Musla kitabında şu ehli tafvid çok tehlikeli diyor. Bunu öğrenin. Ehli tafvid kim? Allah fi sema yeliku bi. Allah istivaen alel arşi yeliku bi. E İmam Ebu Hanife, Selefi Salih hep böyle diyor. Konuyu değiştirmeden istiare-i temsiliyeyi kullanmış. Mekan vermeden, mekana muhtaç yapmadan. Doğrusu bu. O birisi de diyor Allah arşın üzerine celese yeclisu yapmış, oturmuş. Ve eclesen nebi fi cembihi diyor. Burası ehli sünnetin itikadı değildir. Şaz itikatlar. O birisi diyor Allah arşın üzerinde oturmuş ve aynı arş kadar enliği genişliği vardır. Hayır. Hiçbir nasla böyle bir şey yok. Biz böyle şaz itikatlara girmeyiz, desteklemeyiz. Bizim itikadımız İmam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, büyük ulema, Selefi Salihin belirlediği yöntemlerdir. Hatırlıyorum, Bursa'da ders veriyordum. yüz yüz elli tane talebe vardı. Bazı ateistler, deistler ziyarete geldi. Buranın hocası kim? Oturdular, çay verdim. Allah nerede? Soruya bak. Bizim medreselerde böyle ilmi araştırma çok azdı. Bize de icaze aldıktan sonra öyle geniş bir ilmi ehli sünnet o kadar yok. Allah her yerde aklıma yerleşmişti. Diyorlar dedim. O zaman kanalizasyona ne diyorsun dedi. Allahu Ekber. Kim ki yanlış fetva Bağdat'tan döner. Araştırdım, bu itikat ehli sünnetin değil. Bizim medrese okumamıştır. Okumalı. Bu Cehmiye itikadıdır. Ama alem-i İslam'da şu anda genelde ehli sünnet değil, Cehmiye itikadı oturmuştur. Şimdi değerli kardeşlerim, men iddi'al gayb li nefsihi kefar. Adam dedi ben gaybi bilirim. Kendi kendi müstakillen gayb bilirim. Nauzu billah bu imandan çıkarır. Ve yekfuru bi kavli ervahul meşayihi hadire. Hanefi uleması, şeyhimizin ruhi müşerrefi hazırdır dedi.
Bu insanı dinden çıkarır ha. Din dairesinden bu kavramlar çıkarır. Derler ya, Hazret ondan gelir ha. Hazretlerimiz, Hazret, hadara kavramından geliyor. Himmeti hazır olanlar. Şeyh Kurban himmeti hazır. Bu nauzubillah. Adam diyor ene a'lemul mesrukat. Orada oturmuş, gelen gidene ben hırsızları tanırım. <clears throat> Kim hırsızlık yaptığını da bilirim. Bu da bazı bizim hurafeci sofilerden mevcuttur. Evet değerli kardeşim. Men kâle bismillah inde zina. Haram bir işi, kat'i bir haram, besmele çekmesi insanı dinden çıkarır. Ama haramın li gayri değil ha, haramun li zatihi. Zina gibi. Adam şöyle der. La a'lemu ennel yehude ve nesara izâ bu'isu hel yuazzebune binnar la araf. Ben Yahudi ve Hristiyan ehli kitap öldükten sonra cehenneme gittiğini bilmiyorum dese dahi şirke girer, küfre girer. Şu anda nasıl derler? Özellikle bunu ifade etmeye mecburum. Bakara suresi altmış ikinci ayeti delil gösterirler. Modernistler, bazı ilahiyetçiler, bazı kendini bilmez mealcı modernistler Bakara altmış ikinci ayeti gösterirler. Cennet Müslümanlara tapulu değildir. Hikren aleyhim değildir. Ne? Dedi Hristiyanlar da Yahudiler de girer. Delil Bakara altmış iki. Diyoruz ki bak bu ince bir söz. Araf suresi yüz elli yedinci ayeti oku. Resulullah'a iman getirmeyen, Allah Resulü'nün son şeriatını kabul etmeyen Yahudi, Hristiyan kim olursa olsun cennet kapısı ona kapalıdır. Çok önemli bir mesele. Biliyorsun Kur'an Kur'an'a mana verir ha. Bak Kur'an Kur'an'a mana verir. Sonra hadis Kur'an'a mana verir. Sonra dirayet uleması Kur'an'a mana verir. Bu çok önemli bir mesele.
Adam diyor ki el cehlu hayrun minel ilm. Nesraniye hayrun minel yehudiye. Hayır kavramını dahi cehalette kullanamazsın. Sağ soldan daha hayırlıdır diyemezsin. Bak dikkat edin. Şirkin iki kolu var. Küfrün iki kolu. Küfrü tatbik ediyor. Allah'ın kanunundan fazla kanunları. Sağı da var, solu da var şimdiki gibi. Dedi sağ soldan daha hayırlıdır. O hayır kavramını da alimler küfür demiştir. Hayır kavramını sağa kullanamazsın. Bazıları da demişler ki ehvendir. Sağ soldan daha ehvendir. Kur'an'a bakın. Kur'an solcular sağcılardan daha ehven diyor. Niçin? Senin dinini kullanmıyor. Sağ zaten sağcılık yapıyor, seni sağıyor. Dinle seni sağıyor. Tarihini sağıyor. Dedeni sağıyor. Ahiretinde sağıyor, senden alıyor. Bunu Bakara suresinin başına bakın. Ehli küfürden bahsediyor. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim enzertum lem tunziru lâ yu'minûn. İki ayet solculardan bahsediyor. Ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billâhi ve on üç ayet sağdan bahsediyor. Selman-ı Farisi dedi ya Ali, bunun senedi var ha. Bu ve minen nâsi men yekûlu âmennâ billah münafıklara hiç benzemiyor dedi. Şirki açık. Münafıklar gizleniyor. Ali dedi ya Selman dedi, Resulullah'a sordum sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi bu sağcılar gelecekte gelir. İşte araştırsan bilirsin. Hayır kavramını dahi sağa sola kullanamazsın. Ehven demeniz de yalandır. Bediüzzaman demiş ki sağ soldan daha ehvendir. E ben nice Bediüzzaman'ın o araştıranları, evvela bu cümle Kur'an'a terstir. Bediüzzaman söylesene. Ki Bediüzzaman söylememiş. Velhasıl şimdi ef'ali küfrü, yani akvali küfrü, elfazı küfrü bitirelim. İzâ kâlel muslim kavlen yetenâfâ ma'a iltizâmil İslam sadara minhu i'tikâden ev inâden ev istihzâen kefere indel kull. İslam alimleri, müştehidül ulema, mu'teberin. Bir insan İslam ahlakına, İslam mebadi ve ilkelerine ters olan bir şey söylerse, ha ister inanarak, ha inaden, ha şakayla, ha istizaen, ağzından çıkan bir kelime dahi şaka da söylesen küfürdür. İndel kül.
Velakin nakilül küfri hakihi la yekfur. Bak buraya bu incelik son olarak birisi Ebu Cehil böyle dedi. Nakil. Birisi küfrün hikayesi böyle dedi. Bu adam küfre girmez değerli kardeşim. Yarın da ef'ali küfrü ise söylemeye gayret eder. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.